Şimdi yeni anlamlara hoş geldiniz. Yeni anlamlar anlamak üzerine kurulu bir platform diyelim ya da hizmet. Size anlamak üzere bir hizmet sunuyor bu YouTube kanalı. Şimdi anlamak ne demek? Boş verin şimdi onun ne olduğunu. Aslında onun da bir manası var tabii. Onu da söyleyeceğim. Ama henüz hazır değilim onu söylemeye. <laughs> Şimdi ben esas olarak evrenin nasıl işlediğini ve insanın da evren içinde bu işleyişe nasıl katıldığını, nasıl katkıda bulunduğunu söyleyeceğim. Bu mesela katıldığını söylemek, bu kelimeleri kullanmak, bu sözcükleri kullanmak, bu kavramları kullanmak, bak şimdi bu da çok mühim. Bak ne dedim? Sözcük, kelime, kavram. Aynı şeyden bahsediyorum ama ne yapıyorum? Şişiriyorum. Şişireceksin. Şişmeyen şeyi insan sevmez. Şişireceksin. En çok şişirenleri sever bu insanlar. Bu insanlar değil yani. Herkes şişirenleri sever. Yani mesela bir şeyi balon şişi tabii.
Balon şişiren.
Balon şişirmek çok önemlidir. Dünya bir balon gibidir yani. Balondur yani. Nedir? Balondur. Sen onu böyle kütlesel bir şey olarak görüyorsun ama atomlar düzeyinde baktığında bayağı boş yani. Ama bir ağırlıkları var. Neden? Bunlar bilinmez şeyler diyeceğim ama o zaman fizikçiler, kimyacılar kızacak tabii. Neticede element tablosu falan diye şeyler var. Atomların ağırlıkları var. Ya atom ağırlık olsa ne olur be? Bir tane atomdan ne çıkacak yani? Ama önemli olan ne? Kararlılık. Yani kararlılık. Bir atomun kararlılığı olmasa iki atom bir araya gelmeyecek. Yani mesela diyor iki atom, her atom da bir araya gelmiyor. Bazı atomlar birbirleriyle iyi anlaşıyorlar. Gel bir berber bire berber seninle bir berber dükkanı açalım der gibi. <laughs> İki berberin ortaklığı gibi ne yapıyorlar? Atom atom birleşiyorlar. Ne oluyor? Orada bir cevher oluşuyor. Cevher. Nasıl cevher? Altın cevheri, gümüş cevheri, bakır cevheri. Mesela bakır, bakır kabilesinden olanlar. Şeyler, ne diyorsun? Gümüş, gümüş kabilesi. Bunlar kabile kabile cevherler. Yani şimdi mesela Türkler, Almanlar niye bunlar ayrı? Madenleri ayrı. Yani madenleri ayrı, bunların madenleri ayrı. İçlerindeki madenler farklı. Bizde biraz daha az demir var. Bizde çok demir var. Onlarda gümüş var mesela. Almanya'da. Hep Almanları severim ben zaten.
Türkleri de severim de Türkler kendilerini sevmiyor. Neyse, şimdi bu, bu konuyu geçelim. Yeni anlamlarda atomların kararlılığı çok önemli. Neden? Çünkü kararlılık demek anlam demektir arkadaş. Anlam kararlılık demektir. İlişki kurmak demektir. Yani kararlı olduğun anda diğer varlığa açık, diğer varlığın sana açık olmasını arıyorsun. Bak, yeni anlamlara hoş geldiniz.